Korumaya çalıştık.
Gun, gun uygulama pasif mi? Siketle hemen kovalıyorum.
Tanrım, bunu yapamazsınız, tamam mı? Hiçbir şey yapmadım ki. Neden bunu yapıyorsunuz?
Köpeği çıkarayım mı? Köpeği çıkarayım mı? Bunu da deneyelim mi?
Tanrım cidden. Bana bak, L S P D konuşamaz ki, seni sürtük. Beni kandırabileceğini mi zannettin?
Yaptırı.
Kıyafetçi yardım et.
Köpeği çıkarayım mı?
Acil polisi ara, tamam, ya da serbazlara falan haber ver. Çocuklar durun durun. Bir ay her neyse.
Baştan Teğmenim.
Tamam. Cemal, Cemal, Cemal beni tutukluyorlar.
Ay siktir.
Acele etsen iyi olur.
Ne oluyor lan?
E, müsait misiniz?
Polislere haber ver, tamam mı? Bu adamlar sahte polis. Baksana garip garip.
E, tamam polis geldi tamam mı?
Ben do donu
Aa,
Şatlar.
Siktir. Aa, beni niye vuruyorsun be?
aa, Tanrım. Oo, çok kötüyüm.
Ben sana ne yaptım?
Çok kötüyüm.
Aa, aa.
Aa, vuruldum, vuruldum.
Sürtük ben sana ne yaptım?
Aa, Tanrım.